Gönlümden gönlünüze yeni bir merhaba ile bugünkü ibretlik hikayemize başlıyoruz. Bu defaki ibretlik hikayemizde toplumsal hayatımızın temel direği, hepimize lazım olan adaletin ortadan kalktığı yerde ne olur sorusunun cevabına ibretle şahit olacağız. Hikayemizde tek oğlu olan varlıklı bir çiftçi yaşlanıp yatağa düşer ve oğluna vasiyetini söyler. Yatağın altında içi altın dolu iki tane kese var. Bunlardan biri senin, diğerini de memleketin en büyük eşkıyasını bulup ona vereceksin onun. Sebebini sorma. Vasiyetim budur. Yaşlı adam birkaç gün sonra ölür. Oğlu memleketin en büyük eşkıyasını bulmak için ülkeyi dolaşmaya başlar. Fakat nereye gitse, hangi eşkıyaya sorsa ondan daha da namlısı, kanlısı, belalısı olduğunu öğrenir. Bu şekilde aylarca dolaşır. Nihayet ülkenin yol vermez dağlarla çevrili bir köşesinde öyle bir eşkıyanın adını işitmiş ki Allah böylelerinin şerrinden saklasın. Köylüler korkularından ismini bile fısıldayarak söylermiş. Hükmettiği dağların yamaçları onun öldürdüğü insanların cesetleriyle doluymuş. Bizim delikanlı yedi dağın eşkıyasının namını dinleyince bundan daha canavarı olmaz deyip eşkıyanın yaşadığı en büyük dağa doğru yola çıkmış. Kışın ortasında dağa vardığında eşkıyanın adamları tek başına bu dağda ne gezersin bre ahmak deyip delikanlıyı esir almışlar. Delikanlı ağanıza bir hediye getirdim deyince onu yedi dağın eşkıyasının karşısına çıkarmışlar. Eşkıya hakikaten dedikleri kadar varmış. Delikanlı cesaretini toparlayıp babasının vasiyetini anlatmış ve koynundan kesenin birini çıkarıp yedi dağın eşkıyasına uzatmış. Ağam, bunu size vermezsem babam mezarında rahat yatmaz. Lütfen kabul buyurun. O namlı eşkıyanın yüzünde bu kez babacan bir ifade belirmiş. Sevdim seni, safsın, temizsin, dünyadan haberin yok. Benim namım bu dağları sarmıştır lakin memlekette benden büyük bir eşkıya daha bulunur.
Biz eşkıya da olsak hak etmediğimiz mala el sürmeyiz. Sen şimdi geldiğin yoldan dön, şehre var. Gidip Kadı Efendi'yi bul. Memleketin en büyük eşkıyası odur. Selamımı söyle. Bu keseyi de ona ver. Sonra adamlarına emretmiş. Bu yiğidi başına bir iş gelmeden düze indirin. Şehir yolunda bırakın. Delikanlı şehre inmiş, Kadı Efendi'nin konağına varmış. Başından geçenleri anlatmış. İşte böyle Kadı Efendi, bu keseyi hak eden sizmişsiniz. Ben de eğer kabul ederseniz size takdime geldim. Kadı Efendi yerinden fırlamış. Vay ahlaksız eşkıya, hakkımızda neler demiş. Ve hey Allah'ın korkmaz kulu, sen ne yüzle bana haram para teklif edersin? Şimdi yatırayım mı seni kırbaç altına? Delikanlı korkmuş ve telaşlanmış. Efendim ben de anlatılanlara uydum. Ne yapacağımı bilemez haldeyim. Bana acıyın. Kadı Efendi gözünü uzaklara dikip biraz düşünmüş. Sonra kara kapıyı açıp şöyle bir sakalını sıvazlamış. İmdi bir din ve devlet temsilcisinin böyle açıktan para kabul etmesi hem kanunu aliyeye hem de Allah rızasına münasip olmayıp alan da veren de bu alemde ve mahşerde suçlu duruma düşer. Lakin eğer aramızda bir ticari akit tanzim eder ve sen bana bu bir kese altını bir alışveriş neticesinde takdim eyler isen, ben dahi bunu senden bir hizmet karşılığı alır isem şer'en caiz olup başkaca bir işlem yapılması gerekmez. Yani kısacası ben bu altınlar karşılığı sana bir şey satacağım. Delikanlı meraklı sormuş, ne satacaksın Kadı Hazretleri? Kadı Efendi elini uzatıp pencerenin dışını göstermiş. Bak, bu dışarıda bahçe ve civarındaki cümle arazi bana aittir. İmdi bak bakalım ne görüyorsun bu arazinin üzerinde? Delikanlı cevap vermiş. Kar görüyorum, her yeri bembeyaz kar kaplamış. Kadı Efendi sakalını sıvazlamaya başlamış yeniden. Pek güzel. İşte ben bu arazideki karları sana satacağım. Sen de bir kese altın karşılığı aldığını beyan eden bir belge imzalayacaksın. Böylece alışveriş tamam olacak.
Altınlardan bir an önce kurtulmak isteyen genç çocuk, "Efendim aklınızla bin yaşayın" deyip teklifi kabul etmiş, imzalar atılmış, altın kesesini kadı efendiye teslim eden çocuk huzur içinde oradan ayrılmış. Memlekete gitmeden önce bir handa geceleyip hem karnını doyurmayı hem de biraz dinlenmeyi düşünmüş. Handa horul horul uyurken sabaha karşı kadının emrindeki zaptiyeler kapıyı yumruklamaya başlamışlar. "Kalk hele kalk, kadı efendi seni görmek ister, davası varmış." Genç çocuk ne davası ola ki dese de yaka paça kadının huzuruna çıkarmışlar. Bir de bakmış ki kadı efendi hiddet içinde. Daha selamün aleyküm diyemeden kadı efendi bağırmış. Ve hey utanmaz, arlanmaz, eşkıya kılıklı işgalci. Bre biz seninle dün akşam arazimdeki karların satın aldığına dair mukavele imzalamadık mı? İmzaladık kadı efendi, ben de karşılığını size takdim ettim. Sus! Bak bakayım dışarıya, ne var arazimin üzerinde? Ne olacak? Kar var tıpkı dünkü gibi. Mel'un hala konuşuyor. Dün sen bu karları benden satın almadın mı? O halde senin karların ne hakla benim arazimi işgal ederler? Şimdi bu işgal kanun dairesinde ve hak rızasına uygun mudur? Derhal kaldır o karları benim arazimden. Yoksa vallahi acımam, seni işgalcilikten hapse attırırım. Aman efendim, dönümler dolusu karı ben nasıl kaldırayım? Onu arazimi işgal etmeden önce düşünseydin. Delikanlı yine yalvarmış. Efendim ocağınıza düştüm. Yok mudur bu işin de kitaba uygun bir hal yolu? Kadı kara kaplıyı tekrar açmış. Bir müddet kendi kendine bir şeyler mırıldanarak okuduktan sonra vardır, vardır imdi. Arazi sahibi ve davacı olan ben ile davalı sıfatı ile sen arasında arazimi işgal bedeli karşılığında benim de rızam ile bir kese altın karşılığı iş bu karları burada tutmaya iznim olduğunu belirtir bir mukavele imzalarsak, bu husus kanun ve nizama uygun bir şekilde hal alır, yani sen bana öbür kese altını da işgaliye bedeli olarak vereceksin.
<laughs> Bizim genç çocuk öbür kese altını da vermiş. Gereken evrakları imzalamış, çıkıp temiz havaya kavuştuğunda dağlara bakmış ve avazı çıktığı kadar bağırmış. Hey gidi yedi dağın efesi! Sen haklıymışsın. Senden daha büyük eşkıyalar varmış. Senin açık açık yaptığın eşkıyalık bunların kanunla yaptığı eşkıyalığın yanında nedir ki? Sevgili dostlar, adaletin ortadan kalktığı yerde adalet dağıtanlar eşkıyadan beter olur. O yüzden ille de adalet, ille de adalet, ille de adalet. Bir başka ibretlik hikayede yine birlikte olalım. Videomu beğenip Rasim Kulu Öztürk kanalıma abone olmayı da bu arada lütfen unutmayın. Bildiğiniz ya da yaşadığınız ibretlik hikayenizi kuluozturkrasim@gmail.com adresime gönderin. Sizin hikayenizi de dillendirelim. Her zaman söylediğim gibi hoşça kalın ama hep dostça kalın.